Herkese merhaba. Bu videoda iki bin yirmi dört yılı için yapmış olduğum okuma planından bahsetmek istiyorum. Aslında bu videoyu hem iki bin yirmi üç yılının bir Z raporunu almak ve sizinle paylaşmak için hem de iki bin yirmi dört yılı için kitaplarla ilgili planlarımdan bahsetmek amaçlı kaydediyorum, sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle iki bin yirmi üç yılı benim için kitap okuma açısından çok verimli geçmedi maalesef. Ve iki bin yirmi üç yılı için yapmış olduğum planlara pek de uyamadım. Ve planlar dışında çok daha farklı kitaplara yöneldim. Fakat yine de bu okuma kısmından çok da rahatsız değilim. Çünkü iki bin yirmi üç yılında güzel şeylerle de uğraştım. Ve iki bin yirmi üç yılı içerisinde dünya klasiklerinden, Türk edebiyatı klasiklerinden daha fazla esere yer vermek istiyordum okumalarımda. Ancak bunu maalesef gerçekleştiremedim. Yine de geçen yıl paylaşmış olduğum videodan ancak şu kadar kitabı okuyabildim. Biliyorum sayıca çok az fakat iki bin yirmi üç yılı kitap okumalarım dışında daha farklı şeylere de yöneldiğim yıllardan birisi oldu. Bu sebepten de okumalar anlamında bir düşüş yaşasam da bu beni çok da demoralize etmedi açıkçası. Şimdi iki bin yirmi üç yılında okuduğum kitaplara gelecek olursam, daha doğrusu okuma planım dahilinde okuduğum kitaplara geçecek olursam, Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi kitabını okuyabildim. Oldukça güzel bir kitaptı. Çok beğendim. Felsefi sorgulamalara çokça yer veren kitaplardan birisiydi ve kitabın birçok kısmında hayatla ilgili, insan ilişkileriyle ilgili çok fazla şeyi sorguluyorsunuz. Bu açıdan da benim çok beğendiğim kitaplardan birisi oldu. Muhtemelen belli aralıklarla tekrar tekrar okuyacağım kitaplardan birisi olacak Dorian Gray'in Portresi. Bunun dışında Jane Eyre'i okudum. Charlotte Bronte'nin yazmış olduğu. Bu kitaptan nasıl bahsederdin derseniz, içinizi ısıtacak kitaplar olur ya, bence aynen o şekilde bir kitap. Bunun hakkında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok ama gerçekten oldukça akıcı ilerleyen kitaplardan birisi. Ve bir diğer kitapsa Tolstoy'un yazdığı Anna Karenina. Anna Karenina benim biraz da korktuğum kitaplardan birisiydi. Hem iki cilt hem de her cilt gerçekten oldukça hacimli. Fakat buna rağmen su gibi akıp giden kitaplardan birisi oldu. Ve içerisinde toplumdan felsefeye, ekonomiye ve o dönemin sosyetesinin başından geçmiş olanlara, bunların eleştirisine çokça konuda yer verilmiş kitapta. Ve bütün bunları bu kitaplar aracılığıyla gözlemleyebiliyor olmak son derece güzeldi benim için.
Ve diğer bir kitaba geçecek olursam Aşk-ı Memnu. Aşk-ı Memnu dizisiyle daha çok popüler olmasına rağmen edebi anlamda da çok güçlü bir eser diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel psikolojik analizleri var karakterlerle ilgili, karakterlerin ruh haliyle ilgili. Bu sebepten de edebiyatta kendine bu kadar önemli bir yer edinmiş olması hiç de şaşırtıcı değil. Tabii ki ele aldığı konular, sorguladığı şeyler son derece önemli ve bence hayatımızın bir döneminde okumamız gereken kitaplardan birisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü söylediğim gibi bir insanın ikilemde kaldığı süreçte kendi içinde yaşadığı o çatışmayı güzel bir şekilde yansıttığını düşünüyorum bu kitabın. Ve diğer bir kitapsa Selahattin Enis'in yazmış olduğu Zaniyeler isimli kitap. Açıkçası bu kitabı okurken çok eğlendiğimi söyleyebilirim. Çünkü kitapta o dönemin sosyal hayatını ve daha çok da o dönemin zenginlerinin nasıl bir hayat tarzı içinde olduğunu çok güzel bir şekilde okuyucuya yansıtan ve bunların da güzel bir şekilde eleştirisini yapan kitaplardan birisi. Bu açıdan da önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tarz şeylerin anlatılıyor olması ve o döneme dair de farklı bakış açılarını görmek anlamından önemli bir yerde olduğunu düşünüyorum bu kitabında. Bu şekilde iki bin yirmi üç yılında yapmış olduğum okuma planı dahilinde toplamda beş kitap okuyabilmiş oldum. Anne Karenina'yı tek cilt olarak sayarsam. Evet, orada anlattığım kitaplara göre ya da seçmiş olduğum kitaplara göre çok az bir kısmını okudum. Hatta kurgu dışı seçmiş olduğum kitaplardan hiçbirini okumadım. Bu sebeple kurgu dışı kitaplar okuma konusunda kendime çok fazla yüklenmemeye karar verdim. Ki zaten çok fazla yüklenmiyorum. Alışma amaçlı zaten çok fazla kitap eklememiştim listeme. Ancak az sayıdaki kitabı bile doğru düzgün kapağını açıp bakmadım. Bu sebepten iki bin yirmi dört yılı için yapmış olduğum planda beş kategori belirledim. Bunları da kitap türlerine göre seçtim. Öncelikle Türk Edebiyatı klasiklerinden seçtiğim kitaplar var ve çocuk edebiyatı alanında yazılmış olan eserler var. Dünya klasikleri, modern klasikler ve kurgu dışı kitaplar olarak kategorilendirdim iki bin yirmi dört yılı için seçmiş olduğum kitapları. Toplamda yirmi kitap var. Fakat bir tanesi kitap serisi olduğu için onu tek kitap olarak sayıyorum. üç kitaptan oluşan bir seri, ancak söylediğim gibi bir serinin kitapları olduğu için onları tek kitap olarak değerlendiriyorum. Öyleyse daha fazla da uzatmadan iki bin yirmi dört yılı için seçmiş olduğum kitapları sizlerle paylaşayım. Öncelikle Türk Edebiyatı klasiklerinden altı tane kitap belirledim ve bu altı kitabı kurayla belirledim aslında. Ben İş Bankası'nın Türk Edebiyatı Klasikleri serisini biriktiriyorum ve bu serideki kitapları da okumaya çalışıyorum yavaş yavaş da olsa. iki bin yirmi üç yılı içerisinde her aya bir kitap denk gelecek şekilde kitaplar belirlemiştim Türk Edebiyatı klasiklerinden. Ancak maalesef sadece iki kitap okuyabildim. Seçmiş olduğum on iki kitaptan sadece iki kitap okuyabildiğimi görünce iki bin yirmi dört yılı içerisinde daha az kitap seçmek istedim. O yüzden altı tane kitap seçtim ve bu kitapları da serinin ince olan kitaplarından tercih ettim. Çünkü tahmin ediyorum ki çok fazla kalın kitaplar okuyamıyorum Türk Edebiyatı klasiklerinde ya da en azından iki bin yirmi üç yılında öyle olduğu için iki bin yirmi dörtte kendimi çok zorlamak istemedim. Kısaca hangi kitapları seçtiğimi paylaşayım sizlerle. Tevfik Fikret'in Senin İçin isimli öykü kitabı var ilk olarak. Ardından Güzide Sabri'nin Ölmüş Bir Kadının Evrak-ı Metrukesi isimli bu kitap var. Namık Kemal'in Zavallı Çocuk kitabı. Ali Bey'in yazmış olduğu Ayyar Hamza Kokona Yatıyor isimli kitabı. Şinasi'nin Şair Evlenmesi isimli kitabı ki bu kitap önceki yılda belirlemiş olduğum liste içinde vardı. Mehmet Rauf'un Define isimli kitabı. Bu kitapta bir önceki yıl seçmiş olduğum kitaplar arasındaydı. Türk Edebiyatı klasiklerinden seçmiş olduklarım bunlar. Gördüğünüz gibi hepsi de ince sayılabilecek kitaplar. Bu sebepten de iki bin yirmi dört yılı içerisinde okuyabilmeyi umut ediyorum. Gelelim diğer kitaplara. Çocuk edebiyatı alanında yazılmış olan kitaplardan da dört adet seçtim. Bunlardan ilki Cahit Uçuk'un yazmış olduğu Gümüş Kanat isimli kitap. Çocuk edebiyatı alanında önemli eserler içinde olduğu için okumak istiyordum. iki bin yirmi dört yılı içinde bir şans vereceğim bu kitaba. Bir diğer kitap Katherine Rundell'ın yazmış olduğu Feo ve Kurt isimli bu kitap. Bu kitabı merak edip almıştım ve kitaplığın bir köşesinde tozlar içinde yatıyordu. O yüzden de artık bu tozları silkeleyip bir okuma vaktinin geldiğini düşünüyorum. O sebepten listeye ekledim. Bir diğer kitapsa söylediğim gibi bir kitap serisinin kitapları. Böcek Çocuk isimli üçlemenin kitapları. İlk kitap Böcek Çocuk, İkinci kitap Böcek Kraliçe. Üçüncü kitap da Böceklerin Savaşı. Bu kitapları muhtemelen arka arkaya okuyacağım. Öyle tahmin ediyorum. Zaten eğlenceli kitaplar olacağını düşünüyorum bu kitapların. Ve seçmiş olduğum son kitapsa Mark Haddon'ın yazmış olduğu Süper İyi Günler isimli kitap. Bu kitabın kapağı ve konusu oldukça ilgimi çekmişti. O yüzden satın almıştım. Fakat okumak için biraz bekledim. iki bin yirmi dört yılında bu kitabı da okumak istiyorum. Bu şekilde. Bir diğer kitaplarsa modern klasiklerden seçtiğim kitaplar. Zaten iki tanesi İş Bankası'nın Modern Klasikler serisinde basılmış olan kitaplar. Bir diğeri ise Aslan Asker Şvayk isimli kitap. Oldukça kalın bir kitap ve ne zaman okurum, nasıl bitirebilirim bilmiyorum. Çünkü iki bin yirmi üç yılı içerisinde ağırlıklı olarak kalın kitaplara yer vermiştim okuma planımda. Fakat birçoğunu okuyamadım. O yüzden bu kitap içinde durum nasıl olur bilemiyorum. Ancak mizahi yönü yüksek olan kitaplardan birisi olduğunu biliyorum. İkinci Dünya Savaşı dönemini anlatıyor ve bir savaş eleştirisi sunuyor kitap. Bu açıdan da merak ettiğim kitaplardan birisi. Eğlenceli olacağını tahmin ediyorum ben de. Çünkü kitabın ilk birkaç sayfasına göz attım. Gerçekten komik şeyler vardı. Bir diğer kitapsa Kedi Gezegeni isimli kitap. Bilim kurgu kitabı ve Çin edebiyatından bir eser. Benim de konusu itibariyle merak ettiğim bir kitap oldu ve bu yüzden kitaplığıma eklemiştim. Ben Çin edebiyatından sadece tek bir kitap okudum şimdiye kadar. Bu yüzden de daha fazla kitap okumak istiyorum Çin edebiyatından. Bu kitabın çevirisinin de iyi olduğunu biliyorum. O yüzden de iki bin yirmi dört yılı içerisindeki okumalarımda bu kitaba yer veriyorum. Bir diğer kitapsa modern klasiklerde Şeytanın Günlüğü isimli kitap. Bu kitap tamamen konusunu okuyup merak edip aldığım kitaplardan birisiydi. Kitabın arka kapağında yazdığına göre canı sıkılan şeytan insanları daha yakından tanımak için dünyaya geliyor. Bunun üzerine yazılmış olan bir eser ve konusu itibariyle de benim oldukça ilgimi çekti. O yüzden de okuma listesine eklemiş bulundum. Ve kurgu dışı kitaplara geçecek olursam, söylediğim gibi videonun başında kurgu dışı kitap okuma konusunda maalesef çok kötüyüm. iki bin yirmi üç yılı içerisinde belirlediğim beş kitabın beşini de okumadım. O yüzden iki bin yirmi dört yılı için bu sayıyı üçe düşürdüm. Ve iki bin yirmi üç yılındaki kitapların iki tanesini aldım. Bir tane de farklı bir kitap ekledim. Ve ilk kitap Zor Kişiliklerle Yaşamak isimli psikoloji alanında yazılmış olan bir eser. Bu kitap kişilik türleriyle ilgili bilgiler veriyor ve günlük hayatta bu kişilik tipleriyle karşılaştığımızda nasıl davranmalıyız, onlara yaklaşımımız nasıl olmalı, bunu anlatan bir kitap.
İkinci kitapsa Sapiens isimli kitap. Açıkçası dünya tarihiyle ilgili, insanlığın başlangıcı ile ilgili bilgim neredeyse hiç yok diyebilirim. Bu sebepten de bu kitabı okumayı istiyorum. iki bin yirmi üç yılı içerisinde üç arkadaş bu kitabı okuyalım dedik ve başladık. Fakat ben yaklaşık yüz sayfa kadar okuduktan sonra kitabı okumaya devam edemedim. Bu sebepten de kitap yarım kalmış oldu. Ben de o yüzden iki bin yirmi dört yılı içerisinde en azından bu kitabı okumam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de listeye ekledim. Eklediğim bir diğer kitapsa Utangaçlık isimli kitap. Bu kitap iki bin yirmi üç okuma listemde de vardı. Yine iki bin yirmi dört listesine de almak istedim. Psikoloji alanında yazılmış olan bir eser ve utangaç kişilerin toplumdaki konumuyla ilgili güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitabı ilk gördüğüm andan itibaren çok ilgimi çekmişti. Bu sebepten de iki bin yirmi üç listesine eklemiştim. Orada okuyamayınca iki bin yirmi dört listesine direkt olarak eklediğim kitaplardan birisi oldu. Ve gelelim dünya klasiklerinden seçmiş olduğum kitaplara. Burada dört tane kitap belirledim. Birincisi Tom Amca'nın Kulübesi isimli kitap. Bu kitabı çocukken okumuştum. Tabii ki kısaltılmış versiyonunu okumuştum ve beğendiğimi hatırlıyorum. Kölelik üzerine yazılmış olan güzel eserlerden birisi olduğunu biliyorum. Kitabın içeriğiyle ilgili maalesef aklımda hiçbir şey kalmamış. Söylediğim gibi çocukluğumda okumuştum ancak bende hiçbir bilgi kalmamış bununla ilgili. Ve seçmiş olduğum bir diğer kitapsa Natsume Soseki'nin yazmış olduğu Ben Bir Kediyim isimli kitap. Japon edebiyatından bir kitap. Ben Natsume Soseki'nin Küçük Bey isimli kitabını okumuştum ve o çok hoşuma gitmişti. Bir öğretmenin yaşamış olduğu zorlukları ya da daha doğrusu karşılaştığı durumları okuyorduk o kitapta. Bu kitabın konusuyla ilgili herhangi bir bilgim maalesef yok. Ancak güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bunu tahmin ederek listeye ekledim. Ve bir diğer kitapsa Balzac'ın yazmış olduğu Goriot Baba isimli kitap. Bu kitabı Balzac dolayısıyla okumak istiyorum. Çünkü Vadideki Zambak kitabı benim için gerçekten sorunlu bir kitap. Bir türlü tam olarak oturup okuyamıyorum ve ne zaman okusam hiçbir zaman sonuna ulaşamıyorum kitabın. Çok sıkılıyorum. Bu sebepten yazarın biraz daha kolay denilen bir kitabıyla başlamak istedim. Biraz daha yazım tarzına alıştıktan sonra ya da kafamda oturttuktan sonra Vadideki Zambak'ı tekrardan okumak istiyorum. O sebepten listeye eklediğim bir kitap. Ve bir diğer kitapsa Moby Dick isimli kitap.
Moby Dick benim iki bin yirmi üç okuma listemde de yer alan kitaplardan biriydi. Ancak okuyamamıştım. Bu yüzden de iki bin yirmi dört listesine de eklemek istedim. Hiç olmazsa artık iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu kitabı okumam gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde yirmi kitap belirledim. Ancak bu yirmi kitabın büyük bir kısmı en azından dünya klasikleri kısmı ve modern klasiklerden bir kitap, e, oldukça hacimli bir kitap. Diğerleri belki biraz daha ince kitaplar ama buna rağmen ben okumak istiyorum. Bakalım nasıl olur? Hepsini okuyabilir miyim bilmiyorum. Seçmiş olduğum yirmi kitap var. Hatta diğer üçlemeyi üç kitap olarak sayacak olursak toplamda yirmi iki kitap belirlemiş durumdayım. Planlı programlı bir şekilde okumalarımı yapabilirsem hepsini okuyabileceğimi düşünüyorum. Ama genel olarak hep başka şeyler çıkıyor ve onlara daha çok vakit ayırdığım için de okumalar biraz sekteye uğrayabiliyor dönem dönem ya da belli yıllarda. Umarım iki bin yirmi dört daha fazla kitap okuyabildiğim bir yıl olur. Sizin bu kitaplar arasından okumuş olduğunuz kitaplar var mı? Öncelikle bunu okumalısın, bu kitap çok güzel dediğiniz kitaplar var mı? Bütün bunları yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Böylece ilk olarak o kitaplardan başlarım okumaya. Benim iki bin yirmi dört yılı için yapmış olduğum okuma planı bu şekildeydi. Sizler iki bin yirmi dört yılı içerisinde ne kitaplar okumak istiyorsunuz? Bunları da yine yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.